Ben Süleyman Gönlükırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadam olarak bilinirim. Bitkilerin kimyasal yapısı nedir? Bağışıklık sistemimiz neden çok kıymetli? İnsan her daim sağlıklı olabilir mi? İnsan her daim sağlıklı olması mümkün mü? Bu sorulara her zaman cevap ararım. Bugünkü konumuz 3 günde 3 kilo verilir mi? Bir arkadaşım geçen yıl elinde böyle bir sistemle sürekli dolaşıyordu. Ara sıra su çekiyor ama elinde sürekli bunu gezdirip tutuyordu. Daha sonraki bir toplantıda farklı bir projeleri tartışırken konuşma arkadaşımıza sıra geldi. Arkadaşımız konunun dışında konuşmaya başladı. Biraz sonra da eli titremeye başladı. Daha sonra biz müdahale ettik ki arkadaşımız 3 günde 3 kilo verme ile ilgili bir programa dahil olmuş ve elinde tuttuğu sıvıdan yudum yudum sürekli alıyormuş. 3 günde 3 kilo nasıl verilir? Verilmek mümkün mü? Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Farklı YouTuber kanallarına baktığım zaman bununla ilgili total olarak 500 milyon kez izlendiğini fark ettim. Demek ki insanlar 3 günde 3 kilogramla ilgili bir değer elde etmişler. Daha sonra Türkiye'deki tez merkezlerine baktım. Yani insanın ağırlığının %7, %10'unu insan 3 günde 3 kilogram verebilir mi? Bununla ilgili herhangi bir Türkiye'de bununla ilgili yapılmış bir tez, bilimsel bir çalışma bulamadım. Daha sonra farklı üniversitelerin datalarına baktım. Metabolizmalarla ilgili acaba bizim kaçırdığımız bir sistem mi var? İnsanlar farklı bir olayı mı fark ettiler diye. Burada da baktığım zaman böyle bir değer elde edemedim. Şimdi 3 günde 3 kilo yazan var. 3 günde 5 kilo yazan var. 3 günde 10 kilogram ağırlığında kilo verme YouTuber'larla ilgili videolar var. Arkadaşlar bakın, 3 günde 3 kilo vermeye çalıştığımız zaman büyük riskler vardır. Benim ailemde kanser çok yaygın olduğu için ben inanılmayacak kadar bağışıklık sistemiyle ilgili makale okudum ve bunlarla ilgili birçok araştırmayı okudum. 3 günde 3 kilo vermeye çalıştırdığınız zaman bağışıklığınızı yıkarsınız. Ki bugünler virüsün çok yaygın olarak dolaştığı günler, çok kolay virüse kapılabilirsiniz. Bağışıklığınızın yıkılmasıyla bu. Bu da şuna benzer, kaskosuz araç kullanmaya benzer. Aynı zamanda 3 günde 3 kilogram verme ile ilgili riski aldığınız zaman hücrenizdeki mutasyonlar artabilir. Ve bununla ilgili bağışıklığınız düşük olduğu için bir kansere yakalanma riskiniz son derece artar. Bu önemli bir risktir. 3 günde 3 kilo, 3 günde 5 kilo, 3 günde 10 kilogramla ilgili değerlere baktım.
Özellikle bununla ilgili en yaygın şeylerden bir tanesinin kabak olduğunu gördüm. Ben bitki kimyasını 20-25 yıldır ciddi olarak inceliyorum. Dedim ki acaba benim görmediğim, benim atladığım kabakla ilgili bir değer mi var? Birçok datalara baktığım zaman aslında kabakta da çok önemli bu metabolizmayı hızlandıracak düzeyde bir değer yok. Yani 3 günde 3 kilo daha çok slogana bağlı bir değer. Arkadaşlar, YouTube kanallarında inceleyin. Bununla ilgili geçmiş yıllarda kırmızı biber hapı ile ilgili ülkemiz olağanüstü insanlar büyük bir risk aldılar. Bunların bazıları son derece acıyla bitti. Onun için ben şunu söylüyorum. Bu tür sloganlı olay risklidir. Diyebilirsiniz ki peki kolay, düzgün kilo verebilir miyiz? Verebiliriz tabii. Bununla ilgili 6-7 tane disiplin var. Bir tanesi harcadığımız kaloriyle ilgili, ikincisi sporu koymayla ilgili, üçüncüsü metabolizmayı artıracak bitki çayları, daha sonra şekerin azaltılması. Bunları belli bir disipline koyduğumuz zaman kendiliğinden zaten vücut biyolojik bir sistemdir. Kendiliğinden bir hormonsal zayıflığımız ya da sistemimiz yoksa kendiliğinden kilo verecektir. Ben şunu özellikle söylüyorum. 3 günde 3 kilo niçin veriyoruz? Yani 3 kiloyu 3 haftada versek günah mı işleriz? 3 kiloyu 3 ayda versek günahımız daha mı artar? Bakın, YouTube kanallarında ciddi anlamda araştırma yaptım. 3 günde 5 kilo, 3 günde 10 kilo çok ciddi bir rakamdır. Bugün bir Afrika fili 5 ton ağırlığındadır. Yani kilograma dönüştürürsek 5000 kilogramdır. Bu Afrika filinin içine 40 tane Süleyman Gönül Kırması sığar. Bakın bu 3 günde 10 kilogramı bırakın bir insanın bir Afrika filinin bile vermesi çok zordur. Peki bu videolar niçin bu kadar çok izleniyor? Çünkü beynimiz kolay, zahmetsiz, disipline olmayan işlere daha çok inanmak ister. Bu da bizi o anlamda yaşam olarak, bağışıklık olarak risk içine sokabilir. Kilo vermeye çalışın ama bunun düzeni 3 günde 3 kilogram değil, 3 kilogramı 3 haftada verin. 3 kilogramı 3 ayda verin. Son derece daha güzel hissettiğini fark edeceksiniz. Otadam'ın kanalını lütfen takip edin, abone olun, likelayın, zilinizi açın. Bu Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Hipokrat der ki, yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.